Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün rozet çiçeği, pervane çiçeği, Latince adıyla vinka çiçeği saksıda nasıl yetiştirilir, nasıl bakılır onunla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ama öncesinde hızlı bir şekilde çiçeklerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Niçin böyle gösterdiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü e, çiçeklerimin hatırası kalsın istiyorum YouTube'da. Şu şekilde hanımelimi görüyorsunuz. Saksıda hanımeli çiçeği yetiştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Saksıda nasıl hanımeli yetiştirilir derseniz onunla ilgili de video çekmiştim. Ee, bakabilirsiniz arkadaşlar. Geçen sene çekmiştim. Allah'ın izniyle bakarsınız arkadaşlar. Şu şekilde. Gelin bakayım arkadaşlar. Şu petunyamı, petunyama bir bakın öncesinde. Şuradan da karanfilim açmış. Petunyanın altında kalmış maalesef. Şöyle karanfilim. Mis gibi de kokuyor bu. Ancak ben şu an koklamayacağım arkadaşlar. Çünkü alerjim var. Çiçeklere karşı. Polene falan. Bu da sabah sefası çiçeği. Böyle sarılıyor gidiyor vallahi. Nereye gidecekse artık. <laughs> Şöyle çok güzel açıyor sabah sefam. Maşallah ya Rabbim. Çok maşallah diyorsunuz. Maşallah dediğimi söylüyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın, artık dememeye çalışacağım. Petunya çiçeğim. Hadi şimdi hemen vinka çiçeklerimi göstereyim. Sonra nasıl yetiştirdiğimi söyleyeceğim size arkadaşlar. Rozet çiçeğim. İşte diğer adıyla rozet, vinka, pervane. Şu glayörümü de göstermek istiyorum. Niçin göstermediysem artık. Şu şekilde arkadaşlar. Gelin rozetlerimi göstermeye başlayayım artık. Şu, burada bir tane rozetim var. Şu şekilde hanım elinin dibinde rozetim var. Maşallah. Dibinden de bir tane ot çıkmış maalesef. Şunu kopartalım. Koparsa tabii ki de. Şunun köküne bir bakın. İşte bu da rozetim. Hatta çiçek açmak üzere. Burada da bir tane rozet var. Arkadaşlar. Bu orkide ağacım. Orkide ağacımın dibinden de rozet çıkmış. Şu şekilde.
Kendiliğinden çıkıyorlar arkadaşlar. Şuralarda da rozet çiçeğim var. Orkide ağacı diyecektim az daha. Bu da rozet çiçeği arkadaşlar. Bu şekilde maşallah yarabbim. Burada da rozet çiçeğim var arkadaşlar. Şu zeytini ama göstermek istiyorum size hemen kısacık. Saksıda nasıl zeytin yetiştirilir onunla ilgili bilgiler de verdim arkadaşlar. Ona gidip bakabilirsiniz. İ butonuna koyacağım inşallah. Başka? Burada da rozet çiçeğim vardı. Bu öldü. Şimdi niçin ölüyorlar? Onunla ilgili bilgiler de vereceğim. Burada da rozet çiçeğim var. Şu rozet çiçeğim arkadaşlar iki senelik. Geçen sene ekmiştim bunu. Fidancıdan almıştık. Ektik. Bunlar gibi. Bunları da fidancıdan aldım ben. Şurada da var. Küçük saksıda. Şu rozet çiçeği. Diğerleri sabah sefası, pardon, akşam sefası çiçeği. Buraya da ektim rozet çiçeği. Bu çok yıllık bir bitkidir arkadaşlar. Bu da benim kaç yıllıktı? Ee, dört beş yıllık rozet çiçeğim. Bu daha fazla arkadaşlar. Bu rozet çiçeğim daha fazla yıllık. Yani hatırlamıyorum artık kaç yıl önce almıştım, ekmiştim. Hiç hatırlamıyorum vallahi arkadaşlar. Bunun dibinde de rozet çiçeklerim var. Şu şekilde göstereyim. Bu da rozet çiçeği. İki tane rozet çiçeği var ilk dibinde. Vinka diğer adıyla. Şu yeni ginemi de göstermek istiyorum. Çok güzel açtı. Yapraklarına bakmayın ama. Şimdi arkadaşlar düşünüyorum nerede çekeyim videoyu diye. Burada çekeyim. Öncelikle rozet çiçekleri nasıl çoğaltılır, nasıl bakılır, onunla ilgili bir onunla ilgili başlayalım arkadaşlar. Rozet çiçeği ee, fazla suya karşı dayanıksızdır. Fazla suyu, su ister, sulanmayı çok ister arkadaşlar. Ancak fazla, nasıl desem, toprağını çamur yapacak kadar sulamayın sakın arkadaşlar, sakın. Yoksa ne oluyor derseniz şöyle göstereyim. Bunun gibi maalesef çürüyorlar. Çökertme hastalığına yakalanıyorlar ve çürüyorlar arkadaşlar.
Mesela buradaki rozet çiçeği. Bu da muhtemelen çökertme hastalığına yakalanacak. Çünkü toprağı bir türlü kurumuyor. Nedenini de anlamış değilim kurumamasının. Güneşe koyacağım muhtemelen onu. Ee, rozet çiçekleri çok yıllıktır arkadaşlar. Ee, ancak Akdeniz, Ege kıyılarında çok yıllıktır. Onun dışında ne yaşadığınız yerlerde e, bu bitki kışın ölebilir arkadaşlar. Kışın ölmemesi için de ne yapabilirsiniz derseniz, bu bitki havadar ortamı sever arkadaşlar. Rüzgarlı ortamları sever. Güneşi çok sever arkadaşlar. Güneşsiz ortamda yaşayamaz. Kışın arkadaşlar bu nedenle e, içeriye koyabilirsiniz. Ancak içeriye koyunca havadar ortamı ve güneşi sevdiğini söylemiştim arkadaşlar size. Ee, güneşi sevdiği, havadar ortamı sevdiği için maalesef ölebilir arkadaşlar. Ee, içeride yaşayamaz. Bu nedenle güneşli bir ortama koyun. İçeride de olsa güneşli bir ortama koyun. Arada e, bu rozet çiçeğini rüzgar yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Rüzgar nasıl yaparız derseniz vantilatör falan varsa arkadaşlar rüzgar yapabilirsiniz. En kötüsü nefesinizle üflersiniz arkadaşlar. Üf dersiniz. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Ama cidden havadar ortamı seviyor. E, güneşli ortamı seviyor. E, bu yüzden içeride yaşaması pek mümkün değil. Ancak siz deneyin bakayım olacak mı olmayacak mı. Ben hiç içeriye koymadım arkadaşlar. Örneğin petunia da havadar ortamı sever, güneşi sever. E, ben petunyamı içeriye koyunca küflendi, öldü arkadaşlar. Bakalım bu rozet çiçeğine ne olacak? Ben hiç koymadım rozet çiçeği içeri. Bilmiyorum yani. Akdeniz, Ege kıyılarında dediğim gibi çok yıllık olan bir bitkidir. Uzun süre yaşar. Ee, ancak İç Anadolu, Doğu Anadolu, yani Akdeniz ve Ege kıyıları dışındaki tüm bölgelerde tek yıllıktır arkadaşlar. Ee, tek yıllık olmaması için dediğim gibi içeriye koyabilirsiniz. Artı olarak arkadaşlar e, bu rozet çiçeği nasıl çoğaltılır derseniz şu an tohum yok. Tohum kapsülleri oluyor arkadaşlar. Tohum kapsülünü alıp saklarsınız arkadaşlar tohum kapsüllerini.
Ee, ilkbaharda ekersiniz tohumları arkadaşlar. Bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Hem çiçeğiniz ölse bile, örneğin bu rozetim benim e, tohum yapmış olsun. Almışımdır tohumunu, saklamışımdır. Ee, ve kışın bu rozetim ölmüş, ölmüştür. İç Anadolu'da yaşıyorumdur ve ölmüştür bu rozetim. Bu yüzden ilkbaharda Nisan gibi e, rozet çiçeğinin tohumunu ekmişimdir. Yeniden yeşermiştir ve böylece yeniden rozet çiçeğim olmuştur arkadaşlar. O şekilde diyebilirim yani. Ee, başka diğer bir çoğaltma şekli arkadaşlar çelikle çoğaltılması. Örneğin neredeydi benim çeliklerim? Şunlar benim çeliklerim arkadaşlar. Şu, aman çiçeği koptu. Şu, şu ve şu benim çeliklerim. Çelikle de çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada bir tane daha rozet çiçeğim var. O da bu çürüme hastalığına yakalanmış. Çökertme değil, çürüme hastalığı. Çökertme dipten başlar, dipten çürür. Bu çürüme ise üstten başlamış. Üstten doğru alta doğru gidiyor, bakalım ne olacak. İnşallah durur bu hastalık arkadaşlar. Çok seviyorum çünkü bu çiçeği. Başka diyebileceğim bir şey düşünüyorum, düşünüyorum da videoyu durdurup biraz düşüneyim arkadaşlar. Arkadaşlar mesela Akdeniz Ege kıyılarında yaşıyorsunuz diyelim. Ee, tohumdan ekmişsinizdir. İlk tohumdan çıktığı zamanlarda çok fazla sulamayın. Mesela bunlar tohumdan çıkmış arkadaşlar. Fazla sakın sulamayın. Çünkü çökertme hastalığına yakalan- yakalanıyorlar. Ancak ve ancak çok yıl yaşamış olan rozet çiçekleri, yani diğer adıyla pervane, Latince ismiyle vinka çiçeği, çökertme hastalığına daha dayanıklı oluyor. Mesela bu benim çok yıllık bitkim. Şöyle köküne bir bakacak olursanız bakın arkadaşlar nasıl da kökü kalın. Yani arkadaşlar bu artık e, dayanıklı bir bitki olmuş artık arkadaşlar. E, söyleyeyim size. Saksı değişimine gelecek olursak, öf ya şu kamyon bir gitse. Saksı değişimi arkadaşlar.
Ee, nasıl desem bir dakika arkadaşlar. Eğer ki Akdeniz, Ege kıyılarında yaşıyorsanız ve rozet çiçeğiniz kışın ölmediyse arkadaşlar saksı değişimini yapın arkadaşlar. Ee, bir boy büyük saksıya ekebilirsiniz. Ancak bu benim rozet çiçeğim büyük saksıda, şöyle gördüğünüz üzere. Bu nedenle ben bu rozet çiçeğimi büyük saksıya ekmedim. Küçük rozet çiçeklerimin saksısına değiştirmedim arkadaşlar. Nedeni ee, fazla saksı değişimi istemiyor ama siz yine de güzelce büyüsün derseniz e, saksı değişimini kesinlikle yapın. Çünkü arkadaşlar e, saksı değişimi yapmayınca maalesef birazcık kötü büyüyorlar. Benimkiler mesela öyle oluyor maalesef arkadaşlar. Saksı değişimini yapın. Rozet çiçeğinin fide ekimini de bakmak isterseniz ben video çekmiştim. Rozet çiçeklerini ekerken, şunları ekerken video çektim. Ee, ön, önceki videolarımda var yani arkadaşlar. İ butonundan da bulabilirsiniz inşallah Allah'ın izniyle. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben kısaca anlatmak istiyorum arkadaşlar. Fidanı aldınız. Fidanın toprağı vardır. Kökleriyle falan. O toprağı birazcık yumuşatacaksınız. O şekilde ekeceksiniz arkadaşlar. Ki kökleri daha iyi tutunsun toprağa. Ben öyle yapıyorum yani arkadaşlar. Daha fazla da diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu rozet çiçeğim çok güzel oldu arkadaşlar. Maşallah ya Rabbim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.